Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünün enerjileri üzerinde bir konuşacağız sizlerle. Bugün biliyorsunuz 22 Şubat 2022 ve birçok kişi tarafından da bugünün önemi üzerinde duruluyor. Ben de bir numerolog olarak bugünün anlam ve önemini, bu kadar yoğun ikinin ne ifade ettiğini sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle bir gelen arkadaşlarımıza bakalım. Evet, bir davet göndermek istedim ama şu anda aynı anda iki işlem yapamadım. <clears throat> Evet arkadaşlar, öncelikle 2 ne demek? Numerolojide 2 neyi temsil eder? Ve bu kadar çok yoğun iki bir araya gelince neler olacak? Hepimizin merak ettiği, daha doğrusu birçoğumuz çift rakamları görüyoruz. Diyelim ki 11 11 görüyoruz, 22 22 görüyoruz, 13 13 görüyoruz. Bunların anlamları neler? Numerolojik olarak arkadaşlar her bir rakamın bir anlamı var. Tabii bu rakamlar tekrar ettikçe Ne kadar çok tekrar ederse o kadar çok anlamı, kapsamı genişlemeye başlıyor. Çünkü numerolojide arkadaşlar rakam katlandıkça, rakam tekrar ettikçe aynı bir parmak izi gibi çizile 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 ne yapıyor? Orada bir vurgu da bulunuyor. Peki 2 nedir numerolojide? 2 işbirliği ve dengeyi temsil eder. Bunun dışında dişiliği temsil eder. Bunun dışında yine cinselliği temsil eder. Bunun dışında besleme, büyütmeyi temsil eder. Bunun dışında anneyi temsil eder. Yani o kadar geniş bir kapsama alanı var ki ikinin. Hani hocam buradan hangisi bize tutar derseniz herkesin kendi hayatında enerjisinin ve frekansının yüksek olacağı bir süreç. Ancak ben özellikle şuna değinmek istiyorum. Özellikle ikinci çakrası karmik olan arkadaşlarım bugün enerjisinden faydalanabilir. Çakralarını hangisi karmik hangisi değil bilmeyen arkadaşlarımız varsa linkini koyacağım daha sonradan yorum kısmına. İsim analizi ile ilgili benim yine numeroloji oynatma listemde bir videomuz var. Orada kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Hangi çakramız karmik, hangisi değil. Ya da şöyle de yapabiliriz. Kısa bir püf noktası da vereyim hemen. İsminizin içinde arkadaşlar, isminizin ve soy isminizin içinde B, K, T harflerinden biri yoksa ikinci çakranız karmik demektir. Bu şekilde de bir bakabilirsiniz. Eğer ikinci çakranız karmikse bugün güzel bir niyet yapıyoruz arkadaşlar. İkinci çakramızın şifalanmasına, çünkü o kadar çok yoğun enerji var ki bunu şifa amaçlı kullanabiliriz. Tabii numeroloji dersi alan arkadaşlarım biliyor ki her bir rakamın yüksek titreşim olduğu gibi negatifinde de bizi düşürecek etkileri var. O zaman biz burada ne yapalım ki o enerjinin pozitifinden faydalanalım? Birincisi arkadaşlar, bir işin öncelikle felsefesini almak mantıklı. Çünkü dediğim gibi o kadar yoğun bu enerjilerin paylaşımı yapılıyor ki numerolojide de benim temel felsefem şudur. Aynı zamanda felsefe öğretmeniyim biliyorsunuz. Bu işin felsefesinde arkadaşlar numaraları, harfleri, rakamları tabulaştırmadan Bilgisini, faydasını alıp bırakmak. Yani biz bunu tabulaştırdığımız zaman ne yapacağız? O zaman haşa ona tapmış olacaksın. Harfe, rakama tapmış olacaksın. Çünkü Allah'ın her bir günü özel, her bir gün güzel. Evet, ekstra bonusların olduğu günler yok mu? Var. Değil mi? Mesela 3 aylar diyoruz, kandiller diyoruz, işte bayramlar diyoruz. Bunların hepsinin enerjisi, frekansı yüksek. Böyle sayıların bir araya geldiği günlerde tabii ki yüksek. Hoş geldin Halime. Nurcan hoş geldin. Arkadaşlar grupta linki paylaşırsanız ben paylaşamadım. Diğer arkadaşlarımız da gelmek isteyenler gelebilir. Şimdi iki enerjisi, işbirliği ve denge dedik arkadaşlar. Demek ki bizim artık işbirliği ve denge noktasında öğrenmemiz gereken herhangi bir konu varsa bu blokajları açmak için de niyet edeceğiz. Bunun dışında nerede sen demeyi bilmiyoruz, <clears throat> nerede bencilliğe gidiyoruz, bu noktalara bir bakalım. Çünkü neydi? İkinci çakra aynı zamanda sen demekti, empati kurabilmekti, başkalarını da düşünebilme olayıydı. Burada da bugün yoğun bir şekilde diyor ki artık kendin, sadece kendini düşünmeyi bırak diyor yani. Kendinle beraber karşındaki insanları da düşünmeyi öğren. Şimdi burada arkadaşlar sadece iki enerjisi de yok tabii ki. Yani ne var içinde? Aynı zamanda günün enerjisi 12'ye 3 veriyor. Aynı zamanda günün enerjisinin sonunda 5'e veriyor. Aynı zamanda 4'ü veriyor, 6'yı veriyor, 8'i veriyor. Yani ben sadece <clears throat> burada müthiş bir enerji var. Hadi buraya şu ritüeli yapalım, hadi şu işlemleri yapalım dediğimde soyut kalır. Ya da o güzel enerjinin, o derin manayı ben yüzeysel bir hale getirmiş olurum. Şimdi bugün numeroloji anlamında da size bir sır vereceğim. <clears throat> Bu nokta önemli arkadaşlar. Sadece iki için değil, birçok rakam için bu geçerli. Özellikle numeroloji dersi alan arkadaşlarım bu noktaya dikkat etsin. Şimdi arkadaşlar bir rakam bir defa tekrar ediyorsa, yani diyelim ki iki rakam bir defa tekrar ettiğinde ne yapıyor? Madde boyutunda. Yani madde boyutunda nedir ki? Kardeşler, işte anne, cinsellik. Peki iki defa tekrar ettiğinde ne yapacak? Enerji artacak. Artık maddeden soyuta geçecek rakam. Soyut alemde ne demek ki? Artık büyüten fikirlere veya kişisel gelişime açık olmak.
İki rakamı bir daha tekrar etti. Bir baktınız pin kodunuzda 3 tane iki rakamı var. Bu defa ne olacak? Enerjisel anlamda şifa, manevi anlamda doğumlara yol açmak. Demek ki iki rakamı benim pin kodumda tekrar ettikçe ne yapıyor? İsimde de pin kodumda da tekrar ettikçe bana yeni yeni kapılar açıyor. Tabii burada önemli olan pin kodundaki tekrarı arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz isimdeki tekrarı ne yapıyordu? Bizim geçmişten aldığımız apoletlerin şeyiydi, tarifiydi. Yani bu enerjiyi bizim sahip olduğumuzu, daha önce yakın olduğumuzu, kolaylıkla alabildiğimizi gösterirdi. Dördüncü ikiyi de aldığınız zaman arkadaşlar, yani dört katmanlı iki açıldığı zaman artık mana boyutunda kanallaşmaya gidersiniz. O yüzden bir nevi ne yaparsınız? Kanal olarak akıştan ne denir? Şifa enerjisiyle iyileştirmeye de başlarsınız. Ondan dolayı bu bütün rakamlar için arkadaşlar geçerli. Yani bir rakamına baktığınızda madde boyutunda nedir? Temel fiziksel ihtiyaçlar. İkinci boyuta geçtiğinde artık fiziksel olarak o boyuttan çıkmış oluruz. Bambaşka bir şeye geçeriz. Soyut aleme. Bu 1, 2, 3, 4 bütün rakamlar için geçerli arkadaşlar. Onun için artık rakamlara farklı bir gözle bakıyoruz. Yine pin kodunuzla ilgili de arkadaşlar hesaplamayı zaten eğitimlerde olan arkadaşlarım biliyor. Bilmeyen arkadaşlar için de bir videomuz var. Onu da linkini paylaşırım buraya. Destek olmak için yine WhatsApp iletişim hattımızdan da bilgi alabilirsiniz. Bunların öğrenmesi ya da işte analiziyle ilgili. Şimdi arkadaşlar bir rakama bakarken ya da bir günün enerjisine bakarken bir de dikkat edeceğimiz şey nedir? Evet, bugün çok güzel bir enerji var. Bu kadar yoğun iki enerjisi var. Ne dedim biraz önce? İkinci çakrası karmik olana farklı bir enerji gidecek. İkinci çakrası çok yoğun olan birine de farklı bir enerji gidecek. O zaman ne yapıyor? Kişinin bu yoğun enerji bir kere akıtması gerekiyor. O kadar yoğun enerji var ki bugün, değil mi? O halde bugün vesilesiyle ikinin en temeldeki şey neydi? Sen diyebilmek, yemek, yedirmek, içirmek, değil mi? O zaman bugün Ya böyle yemeğe arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Veyahut hayvanlara mama vererek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Mesela değil mi, kedilere, köpeklere mama alıp bugün besleyebilirsiniz. O yoksa yanınızda dediğim gibi sevdiğiniz insanları davet edin. Yemektir, çaydır ama güzel bir ortamda onlara da bu konuda destek olup bu enerjiyi de akıtın. Hediyeleşmek için güzel bir gün, aşk için güzel bir gün. Belki birçok insan şey <laughs> düşünecek, yani bugün çok özel, bugün çocuk sahibi olmak isteyecek çünkü ne dedik? Madde boyutunda aynı zamanda ne yapıyor? Cinselliği temsil ediyor. Veyahut neyi temsil ediyordu? Anneyi temsil ediyordu. O zaman ne yapabiliriz? Mesela annemiz yakındaysa gidip annemizle görüşüp annemizden helallik almak için de güzel bir gün değil mi arkadaşlar? Ya da annemiz de yanımızda değil diyelim. Dişil tarafımızla, yani kendimizle barışmak için de, kendi içimizdeki dişili şifalamak için de güzel bir enerji var bugün. Ondan dolayı bunun güzelliklerini kullanıp sadece alıp geri bırakalım arkadaşlar. Yani çünkü dünya alemi bize geçici bir ne diyelim ikametgah gibidir. Burada biz bazı şeyleri tabulaştırıp orada çok fazla gitmeye başlarsak ne yaparız? Fayda bize farklı bir şekilde dönmüş olur. Aynı şey gibi düşünün. Bir gıdayı alıyoruz. Ölçülü aldığımız zaman faydasını görüyoruz. Peki onu abarttığımız zaman ne oluyor? Suyun bile zehirlediği durumlar var değil mi? Onun için bu spiritüel alanda da kimlerden neyi alıyoruz? Dikkat edelim. Bir de bakarsınız ki yani ben burada şeyi paylaşayım. Mesela Rabbim darda olan bütün herkese yardımcı olsun. <clears throat> İnsan sıkıştığı noktada gideceği yollara bakarken bazen havada bulutlar, sisler olabiliyor. O bulutlar, sisler varken hani önünüzü tam göremiyorken hayat bazen sizi farklı yönlere itebiliyor. İşte o kadar yoğun ritüele, o kadar yoğun şeye girdiğinizde bunun modern anlamı aslında arkadaşlar faldan, büyüden, o muskadan çok bir farkı kalmıyor. Sizler de bu konuyla ilgili yine düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ve böyle durumlarda da öyle bir akışın içine giriyorsunuz ki arkadaşlar, Nasıl ifade etsem orayı mesela? Yalanın yalanı doğurması gibi ritüel ritüeli doğuruyor. Tabular tabuları doğuruyor. Ve o alanda artık kendini kaybeden insan sabah akşam bir kurtarıcı bekleyerek yaşamaya başlıyor. Halbuki bütün her şeyin dışında şimdi böyle ikileri bir kenara çekelim sevgiyle. Şöyle. Arkadaşlar doğduğumuz, gözümüzü açtığımız her gün özel. Bu önce temel aklımızda olsun. Ben bugün gözümü açtım, güneş doğdu. O zaman bu güneş benim için doğdu. Her birimiz için doğdu. Hani Nasrettin Hoca'ya soruyorlar ya, kıyamet ne zaman kopacak? Ben öldüğüm zaman diyor. Aynı onun gibi her günün sizin için özel olduğunun farkında olun. Her günün enerjisini çok güzel kullanabiliriz arkadaşlar. Rakamı ne olursa olsun. Evet, takip edeceğiz. Önce idrak edeceğiz, bileceğiz. Bunların etkilerini öğrendikten sonra sevgiyle serbest bırakacağız. Çünkü her bir rakamın bize verdiği bazı ne var? Sorumluluklar var. Yani bu hayatta öğrenmemiz gereken sorumluluklar var. İşte bunların anlamını öğrendikten sonra ne yapacağız? Gerekliliklerini yapıp dediğim gibi sevgiyle kenara bırakabilmeyi öğrenmek güzel olur. Evet arkadaşlar, gün enerjileriyle ilgili videom var mıydı bilmiyorum ama rakamların etkileriyle ilgili de bir video çekeceğim yakında. Uzun zamandır sizlerle görüşemedim. Tabii özledim de. Dün biraz şeylere baktım. Dün müydü? 2 gün oldu. Biraz yorumlara baktım. Epeydir bakmamışım. Çok güzel yorumlar var. <laughs> Teşekkür ediyorum hepinize öncelikle. Taleplerinizi yazın arkadaşlar. Hangi konuda alan açılmasını istiyorsanız yazın yorumlara. Bunlar üzerine yine yayınlar olacak, çekimler olacak. Dediğim gibi bir kitap yazım aşamasındaydım. Bir süre kendi kabuğuma çekildim. <laughs> Yakında böyle masal kitabım çıkıyor. Numerolojiyle beraber yazarken masal numerolojiden önce çıktı arkadaşlar. Darısı numerolojinin başına. Numeroloji kitabında da birçoğunuzun merak ettiği Böyle temel bilginin ötesinde sırların paylaşılabileceği ya da hayatınıza geçirebileceğiniz temel şeyim bu olacak yolum. Hayatınıza geçirebileceğiniz ve iyileştirebileceğiniz konularda bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. O nedenle sizler de dua edin. Böyle güzellikler çıksın ortaya. Akışta güzellikler gelsin, kolaylıkla olsun. Hepinizi seviyorum. Bugün enerjisi hepimize şifa, huzur, mutluluk getirsin. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz diyoruz. En yakın zamanda.